Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte eee Brawl Stars oynayacağız. Uzun zamandır Brawl Stars video çekmiyordum. O yüzden çekeyim dedim. Önce şurada şey arıyordum. otuz olup da şey yapmayı planlıyordum ama yirmi dokuz oldu. Neyse. Bu da bu da yer yapar. Zaten efsanevi gelse şaşırırım. E, arkadaşlar demek ki ağzımızı şova açmıyormuş. <laughs> Tıkladım artık ne gelirse. Ay. Hiç beklemediğim anda çıkması. Hmm. Var bunlardan da artık yani şey çıkmaz. Bir kere efsanevi çıktığına göre. Bir kere efsanevi çıktığına göre artık bunlardan çıkmaz zaten. Bundan sonra tek tek açacağım bunu. Bunları. Bakırsın. Süper Ender. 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 Destanı. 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 Dest Epic. Yani destanı açayım. Süper Ender. Süper Ender. Süper Ender. Oy, açtım. Emze açtım. Bakayım şimdi ne açıyorum. Gizemli bir şey açıyorum. Hmm. Hangisini açsam? Arkadaşlar şimdi hangisini açmalıyım? Anladım. İstediğin zaman değiştirebilirsin. İstediğim zaman değiştirebilirsem. O zaman arkadaşlar sizlere şey yapıyorum. Eğer yorumla şimdi rastgele birine tıklıyorum. Ama yorumlara yazın. En çok en çok hangisini isterseniz ben de onu açmayı planlıyorum. Şimdi Tara'ya bastım. Çünkü şu anlık Tara'yı istiyorum. Attım. Ama diyelim Mortis çıktı. O yüzden diyelim yani çok yorum Mortis'i istiyor. Mortis'i açacağım. Değiştireceğim yani. O iki dakika oldu bile yani. Ne şey yapmışım. Bu da soruncusu. Ender, destanı, destanı, gizemli. Gizemli. Karakter çıkmaz zaten. Neyse arkadaşlar oyunumuza devam ediyoruz.
Hadi bekleme yapma, bekleme yapma.
Minha nota é dez.
Gel geldim.
Nove e meio nem rola.
Ben nereye gideyim? Kendimi kontrol etmeyi bilemiyorum arkadaş. Vallahi biz öyle bir atıyoruz ya diye. İki dakikada adamlar ölüveriyor. Adamları yaşatmıyoruz. Neredesin lan? Ha burada mıydın? Aa gel lan gel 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 gel. Gel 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 gel. Hadi kardeşim hadi hadi hadi. İşimiz var. Oyunu kazanmamız lazım. Ha bir takım orada zaten. Bir kadar bir takım kaldı. Bir kişi orada. Diğer ikisi nerede? Aa bir tane daha buldum. Burada. Gözüm içine içine bakıyor. Aha bitti. Bitti. Tekrar oynaya basayım bakalım. Bakalım gene olacak mı? Olmadı. Zaten ben böyle böyle yaparak kastım arkadaşlar. <laughs> Müziği kapatsam acaba ya? Gerçi müziği kapatmayayım. Üç oldu. Evet. İki kişi orada. Ta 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 ta. Buraya bombalar. Anlam. Nereye kadar yaşayacaksın? Nereye kadar? Bak hemen hesaplaşma. Hemen. Tamam gel gel gel. Gel bili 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 gel. Al. Şanslısınız ki doğdu yani. Birazcık daha kazanma ihtimaliniz var dermişim. Öf, öncekinde çok güzel olurdu. Ee, ben video çekmeden önce biraz daha oynuyordum. Oynarken de şey olmuştu. Tüm takım hemen şey yapıyordu. Bir de tanımadıklarım arkadaşlar. Yabancılar yani. Şeydi. Hepsi direkt basıyordu. Hmm, dükkanda içerik üretici kodu kullanmayı unutma. İçerik üretici? Biz hangi renk takımız?
Dur bir şeyim de olsun. Tamam, bunu açtık. Güzel. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Tecnologia a
Neyse sıra üç iyi. Niye tekrar bas yok? I D sınırım doldu. Ya. Tam bununla biraz kasalım. Ya da onu değil de başka bir tanesini kasalım. Hangisini kasalım? Şunu. Bunu kasalım. Aslında böyle bir şey de sevmiyorum ya. Ben bir tek şunu seviyorum. Böyle döne döne etrafına yükleniyor. Zaten ee, bu Roblox'taki e, Mary'nin oyununu biliyorsunuzdur. Belki işte. Peki son bölümlerde bir tane dans eden kız var işte. Mary'di adı galiba. Onun gibi bir şey istiyordum. Öyle giden bir karakter istiyorum ben yani. <laughs> Anladınız siz. O ne lan? Ana iki tane göz var. Vermişim. Şimdi kendi göz olduğunu sanıyorum abi. Oh. Takım arkadaşım gitti. Oo, son anda kurtuldum. Neredesiniz lan? Şu turu da bitirelim. Hadi. Heh. Ya orada mıydınız? İki saattir şey yapıyoruz. Hoppa. Kazıya kazıya. Oyunu kazıya kazıya bitirdik. Katılıyorlarsa katılmıyorlar. Tamam. Bu son tur arkadaşlar.
Low Dynamike var. Ay ben nereye gidiyorum? Ben sana ben bunu kurt kurgu yapmakta biraz şeyim arkadaşlar. Çünkü ben biraz bilgisayar bir şey şeyleri yapmaya alışıyorum. Ama böyle YouTube ben yeni fark ediyorum böyle yapabildiğimizi. Az kaldı. Heh.
Don't worry, I almost know exactly what I'm doing.
Ya ben nasıl söylüyorum ya? Anladın mı? Oha. Neyse en azından bayağı seviyeye ittirdim onları. Nasıl ya? Ben geçeyim. Bu tur son turda arkadaşlar. Bir tane daha şey oldu. Açalım hemen. Bundan bence gizemli çıkacak dermişim. Evet. Şuradan da şeyimizi alalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar. Hatta şöyle bir dansla harcıyorum şey. Bu videomuzdan bu kadar. Sizleri öptüm. Hoşçakalın.